Peygamber için Hira bir kaçış yeri değil, bir laboratuvardı. Orada otofaji yani açlıkla hücre yenilenmesi ve melatonin yani karanlık inzivasıyla tefekkürle beynini yüzde yüz kapasiteye açan, simülasyonun kodlarını gören bir seçilmiş vardı. O peygamber yani admin yetkisini aldı ve geri döndü. Ancak döndüğünde karşılaştığı manzara korkunçtu. Karşısında biyolojik olarak yaşayan ama bilinç olarak ölü insanlar vardı. Mekanikleşmiş, robotlaşmış bir toplum, yüksek voltajlı bir trafo, düşük voltajlı bir hatta bağlanırsa ne olur? Sistem patlar. İşte Mekke'de olan buydu. Bize müşrikleri Tanrı tanımazlar diye anlattılar. Büyük yalan. Ayet ortada. Onlar yaratıcı Allah'ı biliyorlardı. Ama onların sorunu inançsızlık değil, işletim sistemleri idi. Onlar için ibadet, Tanrı'ya rüşvet verip dünya işlerine karışmamasını sağlamaktı. Kur'an onların bu robotik halini Enfal otuz beş ile ifşa etti. Onların Kabe yanındaki namazları ıslık çalmak ve el çırpmaktan ibarettir. Bugün de namazımı kıldım, borcum bitti, şimdi faizimi yiyebilirim, gıybetimi yapabilirim diyen zihinle Ebu Cehil'in zihni arasında nörolojik hiçbir fark yoktur. İkisi de robotik ibadet yapar. Mekke'de üç yüz altmış tane put vardı. Ama Kur'an Necm suresinde bunlardan sadece üçünün ismini verir. Lat, Uzza ve Menat. Neden diğer üç yüz elli yedi putu saymadı? Çünkü onlar alt dosyalardı. Bu üçü ise sistemin root yani ana kök klasörleriydi. Gelin bu kök dosyaların kodlarına inelim. Birincisi El-Lat. Kökeni ilah veya otoriteden gelir. Kanunu ben koyarım, devlet benim, otorite benim diyen puttur. İkincisi El-Uzza. Allah'ın El-Aziz yani en güçlü isminden çalınmıştır. Kaba kuvvete, silaha ve çoğunluğa tapan güç putudur. Üçüncüsü ise El-Menat. Mena yani kader, ölüm ve pay kökünden gelir. Gelecek kaygısına, paraya ve borsaya tapan madde putudur. İşte peygamber bu yüzden işe la ilahe diyerek başladı. Yani ley, siliyorum yoktur. Neyi? İlahe yani tüm tanrıları. Sizin uydurduğunuz otoriteyi, gücü ve parayı reddediyorum. Çünkü bu virüsleri silip diske format atmadan illa Allah yani sadece tek sistem gerçeği kurulamazdı. Sistemin en büyük savunması şuydu. Biz atalarımızı böyle bulduk. Yani genetik miras. İşte adminin yani Hazreti Muhammed'in neden yetim ve ümmi seçildiğinin sırrı budur. Bilim buna epigenetik diyor. İnançlar genetikle aktarılır. Yetimlik. O atalar yazılımının biyolojik olarak kesilmesidir. Ümmilik ise cahillik değil. Zihnin dönemin virüslü bilgileriyle kirlenmemiş olması, formatlanmış temiz bir hard disk gibi vahye hazır olmasıdır. Peygamber yeni bir ibadet şekli sunmadı. Aslında bir zihin güncelleme teknolojisi getirdi.
Müşrikler Tanrı'ya kurban sunalım derken, Kur'an Allah'ın buna ihtiyacı yok dedi. Peki kurbanın gerçek anlamı ne? Gelin derinlere inelim. Beynimizin en iç kısmında amigdala olarak bilinen bir alan var. Bu yer korku, öfke ve hayatta kalma içgüdüsünün merkezi. Kurban aslında hayvanı kesmek değil, içindeki o amigdalaya, yani karanlık yönlerine vurmaktır. Kendi içindeki canavarı, hırsı ve kini geride bırakmaktır. Namaz bir krala selam durmak değil, karmaşadan çıkıp daha yüksek bir bilinç seviyesine geçip Allah'a bağlanma ve yenilenme seansıdır. Amaç, biyolojik bir varlıktan insani bir bilince geçmektir. Ancak sistem bu yüksek frekanslı veriyi işleyemedi. Beyinler hata verdi ve onlara mecnun dediler. Ardından sistemin klasik hamlesi devreye girdi, rüşvet. Seni zengin yapalım, en güçlü kılalım. Yeter ki insanları uyandırma. Al bu mavi hapı ve sisteme geri dön dediler. Ama adminin yanıtı kesindi. Güneşi sağ elime, ayı sol elime verseniz, yani tüm simülasyonu bana sunsanız bile ben bu davadan, insan zihnini özgürleştirme davasından vazgeçmem. Şimdi de büyük bir yanılgıyı ortadan kaldıralım. Çoğu kişi, ben iyi bir insanım, kimseye zararım yok, bu yeterli değil mi? Diyor. Cevabım yetmez. Eğer sadece iyi insan olmak yeterli olsaydı, müşrikler arasındaki cömert ve dürüst insanlar da kurtulurdu. Onların da ahlakı güzeldi ama bilinçleri kapalıydı. Peygamberin getirdiği şey bir ahlak dersi değil, bir bilinç devrimidir. Hedef, Matrix içinde sadece uslu bir vatandaş olmak değil, sorgulayan, aklını kullanan bir insanı kamil olmaktır. Çünkü Allah'ın sistemi sadece iyi robotları değil, uyanmış bilinçleri sever. Yunus Suresi yüzüncü ayet. Ve Allah, aklını kullanmayanların üzerine pisliği bırakır. Peygamberin getirdiği şey, işte bu ayetlerdeki bilinç devrimidir. Sistemi terk etmek sadece mekan değiştirmek değil, düşünce yapısını değiştirmektir. Şimdi o bilinci oluşturan kodları, yani Kur'an'ın ayetlerini sevap için değil, sistemi hacklemek amacıyla okumak zamanı. Sırada Kur'an'ın kodları ve açıklamaları var. Takipte kalın.